Birader, gıdıklanıyorum burama geliyor <laughs> memleket meselelerinde. <laughs> Şey, Emir Hazretleri nerede kalmıştık dersin? Hı?
Kalkın.
Ha, tamam, kalkınmada. Efendim, bir memleketin muhakkak kalkınması lazım. Oturması doğru değildir, midye tutar. Onun için ayakta durması lazımdır. Mem ha, memleket değil, bir muz ver evladım. Buyurun Emir Hazretleri, iyi yemiştir, ye ye. <laughs> Ne demişler, bedava sirke baldan tatlıdır. Dayak bulursan kaç ama, yemek bulursan otur da ye.
Nargileleriniz Emir Hazretleri.
Hazım içinde faydalıdır yani. Nargile. Emir Hazretleri çok faydalı azma. Hele böyle iyisi de iyi olur yani. Nasıl nasıl?
Şimdi o marpucu elinden alır, ver şu mar, ver, ver şunu, ver şunu.
Aa, ıslandınız, isterseniz ben kurulayım, isterseniz güneşe çıkın Emir Hazretleri.
Tamam mı reis?
Hayır. Küpleri biraz sonra salona aldırtacağım. Orada çık dedim mi çıkacaksınız. Hepiniz duydunuz mu? Aklınızda olsun, Ali Baba'ya dokunmak yok. O benim kısmetim. <laughs> Onu öyle bir gırtlaklayacağım ki öğrensin haramileri soymak ne demekmiş. Hadi göreyim seni. Hadi, hadi, hadi. Hadi.
İyi ki geldik.
Bir şeyler yapmamız lazım.
Yaparız. Ölürüm de Ali Baba'ya el sürdürtmem. Ona bir hayat borcum var. Şu küplerin icabına bakalım.
Ne yapacağız onları?
Gel benimle, mutfağa gideceğiz. Aklıma bir şey geldi. Hadi.
Şimdi kızgın yağ küplere dökeceğiz, tamam mı?
Yanan kırk haramileri küplerden çıkaracağız. Onların yerine de emirimizin bütün adamlarını yerleştireceğiz. Anlıyor musun?
Ne zahmet ettiniz benim âli cenap dostlarım, vallahi zahmet ettiniz yani.
<laughs> Kemale afiyetle yiyin. Diyarımın en iyi yağı ve balıdır.
Sağ olun, var olun.
On yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi...
Ne sayıyor yine bu böyle, anlamadım ki.
Canım o kadar çok getirmişler ki saymakla bitmiyor. Rakkasına da haber verin.
Aa tabii tabii, eğlenelim değil mi ya?
Hadi bakalım şerefinize efendim.
Eğlenelim şerefini.
Ras neşemize neşe katsın, yeniler getirsin.
Tanesi ne oluyor? Habib yakala şunları!